Merhabalar arkadaşlar, iki bin yirmi iki tayfa için T Y T kaynakları önereceğim bugünkü yayınımızda. Kanalıma abone olursanız, yorum yaparsanız ve beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalımı öncelikle çok sevinirim arkadaşlar. Çok lafı uzatmadan hemen başlayacak olursak arkadaşlar, kaynak tercihi çok önemli. Burada en önemli sebebi bizim zamanla yarışıyor olmamız. Zamanla yarıştığımız için doğru kaynağı tercih edersek bir sefer çalışmamız belki bizi daha ileriye atacaktır. Aksi takdirde arkadaşlar yanlış bir kaynak sonrasında doğru kaynağa geçme ve buradaki kaybettiğimiz zamanı biz telafi etmemiz çok mümkün olmuyor. Biliyorsunuz ki zamanla yarışıyoruz. Ondan dolayı kendinize en uygun kaynağı tercih etmeniz sizin için çok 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 önemli. Burada yapmamız gereken ilk şey şu arkadaşlar. Kaynakların hepsini birden almayın. Birden çok öğrenci yazıyor ya da birden çok öğrencimde de bunlar oluyor. İşte matematikte dört beş tane kaynak almışlar. Böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Bu birincisi bizi yorar. İkincisi de bizim motivasyonumuzu kırar. Hangi kaynaktan neyi çözdüğümüzü bilemeyiz arkadaşlar. Öncelikle bir kaynağı alın. O kaynak bittikten sonra diğer kaynakları alabilirsiniz. Yani en fazla bir dersten iki kaynak alabilirsiniz. Devamında diğer kaynakları al- alırsınız arkadaşlar. Bittikçe almanızı tavsiye ediyorum. Diğer bir şey ise şu. Kaynak size sınavı kazandırmayacak. O kaynağa ne kadar çalıştınız, o kaynakta neler öğrendiniz, neleri tecrübe ettiniz, neleri kendinize kazandırdınız, onlar size sınavı kazandıracak. Burada yapmanız gereken şey çok kaynaktan ziyade arkadaşlar almış olduğunuz kaynağı doğru bir şekilde çalışmanızı istiyorum. Özellikle soru bankasını sadece bir sefer çözüp atmayın. Yani gerekirse orada zorlandığınız soru, yapamadığınız soruların hepsini tekrar tekrar çözmeniz gerekiyor ki o soru bankası size bir şeyler kazandırsın. Bunu söyledikten sonra hemen ders ders başlayalım arkadaşlar. Türkçe'de benim tercihim benim hocam ilk olarak konu anlatımı olarak. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Videosunun olması. Yani hem videosu var, videoya uyumlu video ders notu var ve buna uyumlu da soru bankası var. İlk tercihim benim genel itibariyle benim hocam oluyor tüm derslerde bu. Siz farklı bir kanaldan izliyorsanız ya da dershaneye gidiyorsanız ilk tercihinizi değiştirebilirsiniz. Ama benimki benim hocam tüm derslerde arkadaşlar genel itibariyle. Ee, Daha sonrasında bir derste oturmadığı zaman öğrencilerime farklı kanallar tavsiye ediyorum. O kanallardan çalışmaya devam ediyoruz. Devamında arkadaşlar benim hocam soru bankasını aldık. Ondan sonra kesinlikle bilgi, bilgi sarmalını almamız gerekiyor. Özellikle Türkçe'de arkadaşlar yapmamız gereken şey e, soruları parçalı çözmek değil arkadaşlar. Sınavda en çok zorlandığımız şey nedir? Paragraflardır. Paragraflarda da hızlı sıkıntımız vardır. Öğrenci her gün on tane on beş tane çözmeyin arkadaşlar. Sınav modunda çözmeniz gerekiyor. Bir seferde çözüyorsanız her gün otuzar paragraf çözmeniz lazım. Ya da Türkçeden çözüyorsanız daha yoğun bir şekilde çözmeniz gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken, almamız gereken soru bankaları sırasıyla benim hocam, Bilgi Sarmal, Çap, Limit, üç dört beş, Rüştü Hoca. Paragrafta sıkıntınız varsa Rüştü Hoca gerçekten çok iyi paragraf kitabı. Biraz ağır ama sizin işinize çokça yarar. Aynı zamanda ALES çıkmışları, ALES, çık, ALES sınavındaki çıkmış sorular da yine sizin yani Y K S için biraz ağır olsa da arkadaşlar bizi geliştirecektir. Diğer bir şey de makale. Bilimsel makale, tez, doktora tezi, yüksek lisans tezi tarzı şeyler okuyabilirsiniz arkadaşlar. Birçok öğrenciden şu geliyor. İşte hocam klasik okusam ya da roman okusam faydası olur mu? Evet, kitap okuyabilirsiniz. Fakat Sınavdaki metot da biraz farklı arkadaşlar. Klasik ya da bir roman okuduğunuz zaman olayda şu var. Giriş, gelişme, sonuç belli bir düzen içinde gittiği için siz bir şekilde anlıyorsunuz. O, o dil size çok ağır gelmiyor. Fakat sınavda bize sorulan e, parçalar daha bilimsel kaynaklı oluyor ve birbirinden bağımsız paragraflardan oluştuğu için, parçalardan oluştuğu için bizim için daha zor oluyor. Ondan dolayı makale tavsiye ediyorum ya da ALES çıkmışları kesinlikle çözmeniz gerekiyor. Rüştü Hoca'nın paragraf kitaplarını ya da farklı hocalardan beğendiğiniz paragraf kitaplarını çözebilirsiniz. Türkçe'de genel tavsiyem bu arkadaşlar. Türkçe'ye hazır değinmişken şunu da söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar dil bilgisini hızlı bir şekilde bitirin. Ondan sonraki dönemde dil bilgisini durmadan tekrar etmeniz gerekiyor. Yani dönem içinde durmadan dil bilgisi çalışmak yerine bir sefer çok iyi bir şekilde bitirin. Notlarınızı iyi bir şekilde alın arkadaşlar. Devamında tekrar etmeniz gerekiyor. Yani konu anlatım ya da video ders notundan durmadan sizin dil bilgisini tekrar etmeniz gerekiyor. Soru bankası çözdükçe, denemeye girdikçe oradaki tecrübelerinizle yine not almanız gerekiyor arkadaşlar. Devam edecek olursak matematik, T Y T matematik herkesin en çok zorlandığı derslerden bir tanesi. Benim yine ilk tercihim benim hocam. Çünkü İlyas Hoca'nın gerçekten anlatımı da çok iyi, kitabı da çok iyi, video ders notundan yıl boyunca da tekrar yapabilirsiniz. Aynı zamanda soru bankası da kendi anlatımıyla uyumlu. Ee, tabii siz burada farklı soru bankaları ya da farklı konu anlatım tercih edebilirsiniz. Özellikle seviyeniz, yani temeliniz çok iyi değilse arkadaşlar, yani matematikte işte e, kırk tane T Y T sorusunda on ve üstü yapamıyorsanız, yani temelde bir sıkıntı varsa farklı kaynaklar e, tercih edebilirsiniz. İşte antrenmanlarla matematik, Şenol Hoca'nın kitapları, sıfır matematik gibi kaynakları öncelikle tercih edip sonrasından bu söylediğim kaynaklara gelebilirsiniz. Devamında arkadaşlar kesinlikle üç dört beşi almanız gerekiyor. üç dört beş gerçekten hem güncel olarak yeni şeye, yayınlara uygun bir kitap. üç dört beşin soru bankası bilgi sarmalı, acil, çap şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bunların da hepsini çözdükçe alabilirsiniz. Burada yine önemli olan şey şu arkadaşlar. Son dönem. E, gerek Milli Savunma Bakanlığı Üniversitesi gerek e, Y K S'de çıkmış soruların hepsini matematikte çözmeniz gerekiyor. Ö S Y M'nin tarzını yansıtan yine kendi Ö S Y M'dir. Ondan dolayı son üç dört yılın sınav sorularını çok iyi bir şekilde irdelemeniz matematikte bize büyük bir avantaj sağlayacaktır. Devam edecek olursak arkadaşlar matematikte de şunu yalnız, e, söylemem gerekiyor. T Y T matematikte de. Ya burada da arkadaşlar öğrenci istiyor ki ben bir sefer çalışayım ve hemen hallolsun, netlerim artsın. Arkadaşlar yeni nesil böyle değil ve matematik de böyle bir ders değil. Özellikle temeli olmayan, daha öncesinden çok iyi çalışmamış arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Burada mor-, moralinizi bozmayın. Yani bir sefer çalışınca matematik olmaz ama bu matematiğin olmayacağı anlamına da gelmez. Siz tekrarlara, soru çözümlerine, soru çözüm videoları izlemeye devam edin. Belli bir zaman sonra göreceksiniz ki durar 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 birden bir netiniz artacaktır. Yani ilk başlarda bir beş on yaparsınız. Ondan sonra bir bakmışsınız on beş yirmiye fırlamış. Ondan sonra bir bakarsınız yirmi otuza gelmiş olur arkadaşlar. Ondan dolayı matematikte motivasyon kırılmıyor, motivasyon kırılmıyor ve durmadan biz matematik çalışıyoruz arkadaşlar. Matematik hemen artmaz ama zaman içinde belli bir zaman sonra kendi kendine arttığını göreceksiniz. Bunun için de bol tekrar soru çözümü artı soru çözüm videoları izlemeniz gerekiyor.
Devam edecek olursak arkadaşlar sosyalde sayısalcıysanız arkadaşlar yine e, burada sadece bir konu anlatım, bir soru bankası sizin için yeterli. Artı deneme dönemi içinde tabii deneme çözmeniz gerekiyor bolca. Ee, ama yani eşit ağırlık ve sözelci değilseniz ikinci, üçüncü bir kaynağı almanıza çok da gerek yoktur tabii. Yani bir kaynak artı çıkmış sorular artı denemeler sayısalcılar için yeterli, artar bile diyebilirim. Sözelciler ve eşit ağırlıkçılar için ise yani öncelik benim hocam olmalı. Burada da Ramazan Hoca'yı gerçekten beğeniyorum. Çok da detaylı anlatıyor, güzel de anlatıyor. Video ders notu da gayet güzel. Bunu tavsiye ettikten sonra arkadaşlar Bilgi Sarmal'ın kesinlikle, özellikle sözelci ve eşit ağırlıkçıysanız Bilgi Sarmal'ın kesinlikle soru bankasının çözülmesi gerekiyor. Artı denemeleri çözmemiz gerekiyor. Sosyali geliştirmenin en önemli yolu nedir arkadaşlar? Bolca deneme çözmek ve denemelerdeki soruları da geri dönüp tekrar etmemiz gerekiyor. Yani sadece denemeyi çözüp atmak değil arkadaşlar. O denemeler elimizin altında bulunması gerekiyor. Ve biz bu denemeleri durmadan tekrar ediyor olmamız gerekiyor sosyal kısmı içinde. Fen kısmına gelecek olursak, yani benim hocam yine dediğim gibi konu, bunun sebebini söyledim size. Artı Palme arkadaşlar. Benim hocamdan sonra yani Fen'de hem T Y T hem A Y T, özellikle A Y T çalışacaklar için kesinlikle Palme elinizin altında olması lazım. Hem fizik hem kimya hem biyoloji alanında gerçekten Palme'nin yayınları çok güzel. Fen kısmında soru bankası da çok kaliteli, çok güzel. Size çok fazla şey katacaktır. Konu anlatımı da çok güzel arkadaşlar. Palme'yi kesinlikle edinmenizi tavsiye ediyorum. Devamında yeni bir soru bankası için Bilgi Sarmal çözebilirsiniz arkadaşlar. Çözmeniz gerekiyor. Zaten A Y T çalışacaksanız onlar için ekstra kaynak önerilerinde bulunacağım. Ama T Y T için benim hocam Palme, Bilgi Sarmal, Fen için gayet yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar deneme olayına gelecek olursak T Y T'de biliyorsunuz ki biz zamanla çok daha fazla yarışıyoruz ve pratik daha fazla olmamız gerekiyor. Yani hem Türkçe hem matematik, sosyal ve fen son yıllarda o kadar çok zorlamasa da bizi Türkçe ve matematik için arkadaşlar bolca deneme çözmemiz gerekiyor. Ve bunu sınav motivasyonu şeklinde, sınav tarzında yapmamız lazım. Olayımız sadece denemeyi çöz, yani lay lay lom bir şekilde değil arkadaşlar. Denemeyi çok iyi bir şekilde çözüp, çok iyi bir şekilde analiz edip, çok iyi bir şekilde tekrarını yapıyor olmamız gerekiyor. Deneme için de üç dört beş, Limit, Çap, Palme, Bilgi Sarmal yayınlarının denemelerini alıp çözebilirsiniz. Aynı zamanda çıkmış soruları, özellikle son dört beş yılın çıkmış sorularını da deneme şeklinde alıp çözebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da bize çokça şey katacaktır. En başta söylediğimi tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Kaynak size kazandırmaz. O kaynakta ne kazandığınız size sınavda yansıyacaktır. O size kazandıracaktır. Ondan dolayı sakin olun. Tek tek kaynaktan gidin. Yani hepsini birden almayın. Öğrenciler yığıyor kaynakların hepsini. Arkadaşlar çözdükçe yeni kaynak alın. Ve bir kaynağı çözdüyseniz o kaynaktan ben ne öğrendim ya da neyi öğrenemedim, neyi yapamıyordum ve şimdi neyi yapıyorum düşünerek diğer kaynağa geçmeniz gerekiyor. Özellikle matematik kısmında yapamadığınız soruları kesinlikle işaretleyin ve sonrasında tekrar edin arkadaşlar.
E, tarih kısmında, coğrafya kısmında, fen kısmında arkadaşlar soru bankası tekrarı, konu anlatım tekrarı ve deneme tekrarı bize çok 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 şey kazandırır. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Genel itibariyle söyleyeceklerim bunlar T Y T için. T Y T için söylediğim yayınlar, söylediğim kaynaklar aslında yeter de artar bile arkadaşlar. Yeter ki doğru düzgün bir şekilde, disiplinli bir şekilde çalışmaya devam edebilelim. A Y T yayınında en kısa zamanda yapacağım A Y T kaynak önerilerini de arkadaşlar. İnşallah çalışmalarınız iyi gidiyordur. Umarım ki herkes istediği başarıyı elde eder. Bunun için de arkadaşlar sürekli disiplinli çalışmayı bırakmıyoruz. Sürekli disiplinli bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Görüşmek dileğiyle hepinize başarılar diliyorum.